Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serdar, her gün yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün bir mobil oyunu inceleyeceğiz. Ben emülatör üzerinden bilgisayardan oynayacağım. Oyunumuzun ismi Mafia King. Mafya odaklı, Türkçe dil desteği olan strateji, şehir kurma, rol yapma özellikleri barındıran ücretsiz bir oyun. Online olarak oynanıyor. Sevebilirsiniz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğlenceli bir video olacak. Hadi gelin oyuna geçelim. Karşımızda Spider-Man'in baş düşmanı Kingpin'e benzeyen acayip bir adam var. İsmi Akrep'miş. Patronu döndüğünde Selos şehrinde kimin sözünün geçtiğini öğrenecek demiş. Auken de onun adamı. Yalnız çizimler ve grafik oldukça güzel duruyor. Siz de bana hak verirsiniz diye düşünüyorum. Elbette patron, Kasta klanının gücünü tatmalarına izin vereceğim. Bok verirsin kardeşim. Serdar Torlak burada el koyuyor. Git bakalım sen helikopterle. Para atıyor lan bir de yere. Ne alaka baba, niye yere para saçarsın ki giderken? Biz geldik spor bir arabayla. Oo, bu kesin bizim kız arkadaşımız falan mı? Bu arada oyunun en yüksek ayarlarıyla mı oynuyoruz şu an bilmiyorum. İlk kısmından girdiğim için oyunda ilerledikçe yüksek ihtimal ayarlar sekmesini göreceğiz. Sefira. Sefira sen çok iyisin de biz dur ben bir şöyle bir facecam'i değiştireyim. Çünkü sizin Sefira'yı görmenizi isterim. Boris, bu patronun ilk altın küpü. O piçleri haklayacağım. Selina yardım edin, İskorpitler paramızı aldı. Quitlin kapa çeneni yoksa seni öldürürüm. Ona dokunursan seni öldürürüm. Bu benmişim ha, o ben demin gösterdiğim ben değilmişim. Ben şu an arabadayım yüksek ihtimal. Güzel, senin ölümünü izleyecek, sonra da ben onu öldüreceğim. Hadi bakalım koçum, sen kimi öldürüyorsun? Şimdi saldırıya geçtik. Her şey çok güzel. Oyunun sesini çok fazla kısmışım. Size de yüksek ihtimal çok az geldi. Şimdi bakın şunun yeteneğini kullanacağız. Ben bu tarz oyunları her zaman sevmişimdir abi. Yani yetenek dizilimi olan, karakterlerin farklı özellikleri olan, takımda bir önem hissettiren, yani takımın bir parçası olduğunu hissettiren kahraman odaklı strateji oyunlarını seviyorum. Şu bizim şu kızın yeteneğe bakın. Onun bir kaplanı var. O direkt zaten otomatik kullanıyor. Hemen yine askeri destek çağıralım. Kurşunları dizsin şöyle bir güzelce. Çok iyi. Yendik. Hiçbir şeysi kalmadı. Öldü zannediyorsunuz ama yüksek ihtimal ölmeyecek. Çünkü canı minnacık kaldı orada. Bak bak şerefsize bak. Ben Kasta'nın bir aslıyım. Patronumuz Scorpions'u kızdırmak istemezsin. Senin patronun kim oğlum? Bak bu benim ha. Görüyorsun değil mi delikanlıyı? Beni rahatsız eden İskorpitler merhamet dilenmek için çok geç. O zaman onu öldürmek zorundayım. Lütfen beni kurtarın efendim. Cehenneme git. Bak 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 bak. Harekete bak şimdi. Sen nesin abi be? Sen nesin be?
Nasıl sıktım kurşunu kafasına? Durum hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Sen ne düşünüyorsun Sefira? İskorpitler tarafından izleniyorsun. Seni o kadar kolay bırakmayacaktır. Birlikte daha iyi çalışabilmemiz için Selos şehrindeki alanımızı genişletmeliyiz. Boris, patron, malikanemiz hala yanıyor. Bu çok üzücü. Merak etme, bir sonraki adımı atmaya hazırım. Hadi bakalım. Hangi adım atacak mısın? Ulan tişörtüm ne kadar ütüsüz duruyor ya. Sinirlerim bozuldu. Aşırı ütüsüz duruyor. Güzel lan. Şöyle yapınca düzeliyor. Böyle yapınca yine ütüsüz duruyor. Selina bir kaybol abicim ya. Burada kim? Şöyle bir şehrimizi temizleyelim. Of, nasıl sıktık kurşunu ama. Bu öğreticiyi kapatamıyor muyum ben ya? Burayı ele geçiriyoruz. Bildiğin hırsızlık yapıyoruz şu an yalnız. Ele geçirmeye de geçtim. Bu düpedüz hırsızlık abi. Görevler kısmı açıldı. Bazı konularda oynadığınız diğer oyunlara benziyor olabilir dostlar. Bu çok doğal. Bu tarz oyunlarda genelde şablon değişir. Kahramanlar yani karakterler değişir. Karakterlerin yanı sıra yetenekler değişir. Hikaye değişir. Genelde böyle olur. Yalnız ben karakter tasarımlarını çok sevdim abi. Bak sen polise bak, arabadan daha büyük. Sonunda biri geldi. Birisi polisi arayıp burada bir çatışma olduğunu söylemiş. Selos City'deki bu rüşvetçi polisler çok ileri gidiyorlar. Polislerle alay et, polisleri reddet. Alay et lan. Bizi hapsedip bizden daha fazla para mı alacaksınız? İyi iş, yargınız arttı. Hayır, seni polise saldırıdan suçlayacağım. Şimdi acele et diyor. Şuna bak ya abi, polise rüşvet vermeye çalıştık, onu da veremedik. Bu kim lan? Bu akrep mi yoksa? Gözümüzün önünde polise rüşvet veriyor. Yabancı, sakin olun çocuklar, parayı ben hallederim. Bu daha iyi, bunu bir ders olarak kabul edin. Bizim yerimize biri paraya verdi. Bir köpek balığı yemden daha fazlasını açtır. 3'e kadar say. Bu çok para demek. Oha, patlattık lan. Harekete bak, onları havaya mı uçurdun? Yalnız seni birazcık... Neyse çok fazla garip tasarlamışlar. Bay G, kendimi tanıtmama izin verin. Ben Jared, bana G diyebilirsin. Seni tanıdığımı sanmıyorum. Bu önemli değil. Ben sadece potansiyel müşterilere yardımcı olmayı uman bir iş adamıyım. Tamam abi, bu ekibimize katılacak bizim anlaşılan. Sıkıntı yok. Yeni gelen birisi oldu. Şurayı da hemen patlatalım. Kim var orada? Olamaz. Küt. Direkt kafasına yiyor kurşunu yalnız ya. Sesleri güzel yapmışlar. Yani yapmacık bir silah sesi yok. Hemen şuradan bir araba daha patlatalım. Ayarları göremiyor muyum ya? Heh, görebildim. Genel ayarlar. Yüksek yap abicim, yüksek. Heh, tamamdır. Ayarları yüksek yaptık. Karakterimize bak abi, böyle bir şey yok.
Bunu kullanayım ya. Bu daha yakışıklı ve tatlı duruyor. Nice. Bir görevi daha tamamladık. Şimdi depoya saldıracakmışız. Saldıralım abi. Kurşun sesini dinleyin. Çok güzel. Gayet güzel. Bir süre sonra oyun pay to win olur mu? Hiç bilmiyorum dostlar. Ha, Baycı'yı koyabiliriz zannetmiştim buraya. Baycı'yı koyamıyormuşuz. Bu karakterin de tasarımını çok iyi yapmamışlar mı? Haydi bakalım, savaş başlıyor. Saldır lan. Leopar mı, çita mı, kaplan mı, ne bu? Leopar'a benziyor ama leopar yüksek ihtimal. Leopar tek başına yetiyor zaten abi. Acaba daha nasıl karakterler var? Onları da çok merak ediyorum. Karakter ekranı açıldı mı? Hepsine tek tek bakacağız. Ayrılmayın, izlemeye devam edin. Şu askeri desteği bir çağıralım şuraya. Bu da çok sağlam hasar veriyor yalnız. Saldırıyı kullandık, tekrar saldırım doldu. Nice. Tüm görevleri tamamladık. Patron, sarhoş bir adamın yakınlarda kazdalarda kavga ettiğini duydum. O zaman ona bir ders verelim. Sarhoş bir adam mı? Bugün kardeşlerimin intikamını alacağım. Ölmeye hazırlan yaşlı Joe. Bu kim lan? Şu. Tipe bak. Parsel. Yok, bunu bir tamamlamam lazım. Tümünü topla, talep et. Tamam. Görevleri tamamlayalım. Sefira dur kardeşim, sen bir dur bir. Ne diyor? Sizin için kutlama yapabileceğim bir yer bulmak ister misiniz? Yok hayır abi. Oha, ne oluyor lan? Oha, Sefira'ya... Ne oldu lan bir an Sefira'ya şey yapınca bize bir trip attı lan. Benim hakkımda kötü şeyler düşünüyormuş. Geri dönüş yapmak için sermaye için kastayı yağmalayın. Şunu devralayım abi. Bunu bu sefer Baycı'yı galiba aramıza alacağız. Yine mi buradasın? Bizi tebrik etmeye mi geldin? Selos şehrinde operasyon yapmak istediğinizi biliyorum. Ama İskorpitlerin emrindeki 4 kasta kaptanı sizi fazla zaman tanımayacaktır. Aha, Kingpin. Undertaker'a benziyor lan bu. Oğlum bu Undertaker mı? Bu Geralt'la The Witcher'dan Geralt'la Undertaker'ın birleşimi gibi bir şey. Yaşlı Joe, Jason, Antonio ve Altın Kedi. Onları indirmenizi öneririm. O zaman İskorpitler seninle boy ölçüşemez. Genel anlamda bakın, klasik bir strateji online oyun olmasına rağmen, SLG konseptinde olmasına rağmen çizimlere falan bayağı odaklanmışlar yani. Güzel duruyor. Şunu ele geçirebilmemiz için abi birazcık bizim gelişmemiz lazım anlaşılan. Kendi şehrimizde araba soyuyoruz. Böyle bir şey yok ya. Tamamdır abiciğim. Şunu bir yapalım hemen. Çok güzel. Şimdi villamızı seviye yükseltebiliriz. Şimdi yükseltin, ücretsiz. Nice. Villayı 2 yaptık. Kurtardığımız kızla içkiyi tutamadığın halde neden bu kadar çok içtin? Çünkü boş ver, zaten anlamayacaksın. Selina da trip atıyor abi biz. Sefira bir yerden trip atıyor. Selina bir yerden trip atıyor. Ah başım, konağında soğuk bir duş alabilir miyim? <laughs> Alabilirsin tabii ki de.
Özel kulüp açıldı. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Haydi. Haydi. Oğlum sen hani soğuk bir duş alacaktın oğlum. Bu nasıl bir oyun oldu ya? Buraları sansürlemeli miyim? Eteği de çıkartmazsın herhalde. Göstermezsiniz bize. Onu da gösterdiler. Ulan ben ne oynuyorum? Ben normal... <laughs> Oğlum şimdi buğulu camı silmemi istiyor. Bir sürpriz. Sil.
Who's there?
Ulan bu artı 18 bir oyun değil değil mi? <laughs> Oyuna bak. Bunu almak için bölüm görevlerini tamamlamam lazımmış. Tapladım. Tümünü tamamlayınca burada bir tane daha verecek. <laughs> Neyse, oyun size çok değişik bir amaç sunmuş. Gerçekten daha önce böyle bir oyun oynadığımı hatırlamıyorum. Bakın SLG çok oynadım. Tamam mı? Kahraman odaklı SLG'de çok oynadım. Ama böyle bir şey oynamadım. Böyle bir şey gerçekten oynamadım. Şimdi var ya, o buğulu camı silmek için tüm görevleri yapacak adamlar tanıyorum ben. Buraya kadar sarmadan izlediyseniz çok şanslısınız. Buraları kaçırdıysanız oyunun güzel mi desem, sapıkça mı desem bir tarafını görmemiş olacaksınız. Bunu ekibimize katamıyoruz değil mi? Onun tasarımı da çok güzelmiş. Sefra beni arkadan vuracak diye çok korkuyorum. Çünkü çok ağır trip attı. Umarım arkadan vurmaz. Aa, şifacı. Kendi adamlarına can basıyor ama bir şey değiştirebileceğini zannetmiyorum. Ver abi şuna yeteneği. Fark etmez. Fark etmez bize şifacı falan. Aynı kadından bir tane daha var. Boss bu zannetmiştim, değilmiş. Bu adam ölmeyecek. Ne yapmamız gerekiyor? Bitir işini Nadia. Nadia? Aa, bunun da bir yeteneği varmış. Ne yapacak? Oha! Oha! Leopar'ı gördünüz mü? Efsane bir yeteneği varmış. Hani toplu vurmuyor ama tekli çok güzel hasar veriyor. Yani karşınıza gelecek bossları bu şekilde fena bir şekilde hırpalayabilirsiniz. Şunları bir talep edelim abi. Tamam, bunları talep ettik değil mi? Bir dakika, benim özel kulüp. Dişe diş dövüşten önce en nazik kucaklaşmalar konakta bulunabilir. Abi ne oluyor lan?
Is someone at the door?
Ya sildiği yere bak ya. Abi böyle bir şey olamaz. Sildiği yere bak ya. Şimdi tüm görevleri daha tamamlamam lazım. Çakma darphane.
Tamam, devral abi. Çok güzel. Var ya, yemin ediyorum gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Gerçekten gülmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Şimdi burayı yeniden yapabilmemiz için etrafta baya bir soygun yapmamız lazım. Şu mermiyi de toplayınca tamam galiba. Aynen. Şimdi burayı yapabiliriz. Çok güzel. Yapı kilidimiz açıldı. Neymiş bu yapı kilidi? Oo. Buraya bir şeyler inşa edebiliyormuşuz. Çakma darphaneyi aynen buraya koyabiliriz. Ama oyunun tarzını sevdim ya. Birçok şeyi farklı şekilde sunuyor. Tamamdır. Bunu da buraya koyalım. Silahçı. Şimdi şu villayı seviye 3 yapabiliriz galiba. Nice. Seviye 3 yaptık. Bir görevi topladık. Topla, topla. Bir tane mi görev kaldı? Hala vuramıyoruz. Çok az kaldı. Ezeli düşmanımız Gerald Taker'la dövüşmek için çok az kaldı. Başka ne yapabiliyoruz? Çakma darphane. Bir tane daha çakma darphane yapabiliyormuşuz. Onu da şuraya yapalım. Para basıyor abi darphane. <laughs> Yalnız ismi de çok iyi değil mi çakma darphane? Bunu şimdi saldırabiliyoruz ama şu ekibi artık üçleyebilsek çok güzel olacak. Yenememe ihtimalimiz de. Ha yok, yanımıza biri geldi. Hey kardeşim, tanıştığımıza memnun oldum. Çekil yolumdan, koca Joe'yu arıyorum. Hangi köpek sürekli havlıyor? Bizim Gerald Taker'a bak sen. Yeteneğini merak ettim ama yüksek ihtimal şu kalkanıyla alakalı bir şeydir. Seni şuraya bir yollayayım. Nice. Şunun yeteneğini merak ediyorum. Aha, Gerald Taker geldi. Havalı bir giriş. İhtiyar Joe. Vanguard sınıfındaymış. Onu Vanguard'la bize sökmez abi. Demek Koca Joe sensin. İskorpitler için çalışmak iyi bir fikir değil. Çekil yolumdan, Koca Joe ile görülecek bir hesabım var. Neyin Bu ne? Zırhlı duvar diyor. Aa, millete zırh veriyor. Ve bunu defalarca kez verebiliyor. Şu arkaya da askeri yollayalım. Şuraya da kaplanı gönderelim. İhtiyar Joe'nun... Oğlum öldürecek lan bizim adamı. Vurun şunu lan. Tamam, öldü öldü. Sıkıntı yok, öldü. Problemi çözdük. İhtiyar Joe'yu yani Gerald Taker'ı öldürdük. İskorpitlerle derdin ne Root? Belki birlikte çalışabiliriz. Bu uzun bir hikaye. Ama eğer Kasta'ya karşı savaşacaksanız ben de varım. Savaşırız canım. Geldi. Şeye benzemiyor mu? Bu bir ara Thor şişmanlamıştı ya. Ona aşırı benziyor ya. Tamam abi, devraldık burayı. 80k ve 50k istiyor. 5.2k 7. Oo. Abi biraz para ver be. 4.2k verdi. Çok verdin ya.
En azından ikişerli ikişerli çalışabiliyoruz şu an. İki tane adamımız olduğu için. Nice. Şimdi şunu yeniden yapalım. Kapolar. Kapolar ne lan? Kapo ne? Yes. Kahramanlar kısmı açıldı.
Don't you forget it.
Bir dakika, kahramanların isimlerini daha net görebilmeniz için şöyle facecam'imi çekeyim bu tarafa. Bunu yükseltebiliyormuşum.
Unless you got booze.
Nice. Yükselttim. Oo. Bu da şeye benzemiyor mu ya? Joker'in sevgilisi. Neydi lan o? Tasarımı çok iyiymiş kahramanların. Oğlum bunların hepsi gerçek hayatta bir şeye benziyor ya. Bu da bir ünlüye benziyor ama tam çıkartamadım. Sefira anlaşılan artık bizim ekibimizde değil. Yemin ediyorum Snoop Dogg'un aynısı. Yemin ediyorum Snoop Dogg'un aynısı. Oğlum bu da çok iyiymiş. Bunu kimseye benzetemedim. Al bu da Joker. Al bu da Joker abi. Joker'in aynısı. Aşırı güzel. Bu da şey, Tomb Raider. Bunu bilmiyorum ama bunun silahı çok iyi. Bu da güzel. Bu da şey ya. Ninja Kaplumbağalarda vardı ya, hatırlayanınız vardır. Ninja Kaplumbağaların ekibinde böyle maske takan bir tipleme vardı. Bu da bir film yıldızına benziyor ama. Hangi film yıldızı acaba?
This scent thrills me.
Bunu kimseye benzetemedim. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu ne lan böyle? Bu da güzel. Joker'in sevgilisinin farklı bir versiyonu. Nice, güzel. Bölüm 4. Aile. Bugün benimle birlikte kan döken herkes kardeşim olacak. Ama dur, kardeşin olmadan önce, kan dökmeden önce nereye sileceğini çok merak ediyorum. Sizce nereye silecek abi? Sil bakalım.
It's you.
<laughs> Yemin ediyorum şaka gibi oyun ya. Çok eğlendim. Dostlar, oyun böyle bir oyun. Bu oyunun daha fazla videosunu gelmesini isterseniz bol bol beğeni ve yorum bekliyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucumuza da katılırsanız beraber oyunlar oynayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.